Merhaba arkadaşlar. Ben Marifetli Eller Hayriye. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün hiç iğne oyası bilmeyenler için zürafa, çok ufak bir model yapacağım. Zürafa yapacağım. Kıvrılma nasıl olur onu yapacağım inşallah. Oya bilmiyorum diyen kalmasın. Bazı arkadaşlar kıvırmayı bilmiyoruz diyorlar. Hani yapamıyoruz diyorlar. Kıvıramıyoruz diyorlar. Onun için bakın ben böyle ip koyuyorum içine. Daha kolay kıvrılıyor. Böyle içine kendi renginden ip koyduğunuz zaman bu şekil çok kolay kıvrılıyor. Ben içe kıvırıyorum. Hani bilmiyorum, bazı arkadaşlar dışa kıvırıyor. Ama ben devamlı içe kıvırıyorum. Ben öyle alıştım. Öyle gidiyorum. Allah izin verir de ölmezsek nereye kadar gidebilirim bilmiyorum. İlk etapta alttan iki defa doluyorum ben. Şöyle kıvırıp ince bir şekilde buradan bu ip üstünde kalıyor. Bunu ben üstten atıyorum. İki defa doluyorum. İki defa doladığınız zaman zürafanız daha güzel oluyor. Bakın. Oya bilmeyen, yeni öğrenen arkadaşlar için böyle bir video hazırlayayım dedim. Bakın burada ip bu şekil içinde yürüyor. Bakın. Böyle hafifçe incecik kıvıra kıvıra şu parmağınıza şöyle tutun. Her zaman bu ip üstte kalıyor. Bakın. Bunu da böyle iki defa üstten doluyorum.
Üstten daha kolay oluyor. Yakın çekim alayım. Böyle de yapabilirsiniz. Alttan da olabilir. Üstten olursa 1,5 düğüm oluyor. Alttan olursa 2 düğüm oluyor. Bakın bura alttan. Alttan da yapayım. Böyle alttan dolayarak her ikisini de. Ben zürafaları genellikle böyle üstten iki defa dolayarak yapıyorum. Sadece ilk ipi tutturduğum zaman alttan yapıyorum. Bu şekil. İlk tutturduğumda bakın bu şekil arkadaşlar kıvıra kıvıra gidiyoruz. Şu şekil tutuyoruz. Zürafaları çok böyle aralıklı yapmıyoruz. Zürafa sık olduğu zaman üstüne yapılan oya da güzel durur. Alttan zürafaları seyrek yaptığımız zaman asla oya güzel durmaz. Bu şekil. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yorum atarsanız sevinirim. Bakın. Böyle tam yuvarlak yaptığım yerin altından güzel oturtturmanız lazım. Bu şekil çekip bakın böyle elinizi böyle dibinden tutup evet arkadaşlar bakın ip içinde gidiyor. Devamlı bitene kadar ben iki başı kıvırıyorum. Ama zürafa dört kenarını aynı renginden yapıyorum. Bakın.
Yavaş yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu ip üstte devamlı, yazmada tutulu olan ip devamlı üstte. Bunu da iki defa doluyoruz. Bakın zürafaya. Bura ters yüzü, bura yazmanın düz yüzü. Zürafanız ne kadar muntazam olursa oyanız da o kadar muntazam olur üstü. Evet bakın. Buradan alıyoruz. Bu ip üstte kalıyor. Bunu iki defa doluyoruz. Evet, ben biraz yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz yaptım. Bakın. Harika oldu zürafam. Hiç zürafa yapamıyorum diyenler arkadaşlar, yeni öğrenenler için bunu düzenledim. Bakın tekrar son bir defa daha kıvırmayı göstereyim. Bakın ip içeride. Bu şekil yavaşça. İp üstte kalıyor. Bunu üstten iki defa doluyoruz. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup beğeni yorum atarsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.